Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Fransa'da Nisan ayında yapılacak seçimlere doğru yaklaşırken adaylar öne çıkmaya devam ediyor. Yeni isimler var. Bu arada Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un dış politika hamleleri var. Bunlar nasıl yansıyacak? Bütün bunları konuşacağız. Şimdi Fransa'dan Uluslararası Hukuk Uzmanı Avukat Kerim Üster konuğum. Sayın Üster, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Şimdi Fransa'da Nisan ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri aslında iki ay kaldı. Yakın bir zamandan bahsediyoruz, giderek yaklaşıyor. Adaylarda son durumu öğrenmek isterim önce. Yeni isimler de var gündemde. Daha önce de konuştuğumuz isimler var. Sağ öne çıkıyor, aşırı sağ biraz öne çıkıyor. Nedir son durum? Adayları şöyle kısaca senden alalım, olur mu?
Tabii ki. Şimdi bu seçim aşırı sağının seçimi. Geçen seferki konuştuğumuz gibi. Çok yüksek bir aşırı sağ e, e, güç gücü ortaya çıkıyor. Burada iki tane aday var. Birincisi bildiğimiz Marine Le Pen. Bir de en son konuştuğumuz Eric Zemmour.
Hı hı.
İkisi bir yarış içinde. Şu an en son anketlere baktığınızda ikisi aşağı yukarı yüzde on dört civarında ki bu çok yüksek bir rakam. Yani düşünsenize, yani Fransa'da aşırı sağ yüzde otuzlar civarında. Çok yüksek bir rakam. Ee, ikisi de şu an bir yarış içinde. Zemmour biraz bir avantaj yakaladı gibi Marine Le Pen'e karşı şu son dönemde. Şöyle ki Marine Le Pen'in partisindeki önemli bazı şahıslar Zemmour'a gitti ve Zemmour'un Zemmour'a desteklerini açıkladı. Örneğin mesela partinin, Marine Le Pen'in partisindeki Gilbert Collard böyle önemli, yani televizyona çok çıkan, bağırıp çağıran, böyle bizim, yani bize benziyor biraz bizim şey. O mesela dedi ben artık Zemmour'u destekliyorum. En kötüsü Marine Le Pen'in yeğeni Marion Maréchal Le Pen, artık Marion Maréchal Le Pen ismini zaten e, artık kullandırtmıyor. E, teyzesini desteklemeyeceğini açıkladı. Teyzesi. Teyzesi onu eğitmiş, iki üç yaşına kadar ona bakmış bir insan. Yani çok çok yakın ilişki içindeler. Gitti Zemmour'a desteğini açıkladı. Tabii bu Marine Le Pen'in hem popülaritesini hem e, biraz gücünü e, azalttı ama Marine Le Pen yine de bu kadar işte e, yani yalnız bırakılmasına rağmen burada yüzde on dört ile devam ediyor. Yani halen yarışın içinde. Yani Zemmour e, Le Pen'i geçti diyemeyiz ama şu an böyle e, bir yarış içinde onlar.
İkisinin arasında bir rekabet söz konusu, daha öne çıkan öyleyse.
Evet.
Biz seninle son konuştuğumuzda daha merkezdeki aday, e, Cumhuriyetçiler Partisi'nin adayı Pécresse, Valérie Pécresse biraz öne çıkabilir ihtimali var diye konuşmuştuk en son. Le Pen ve e, evet Zemmour çok aşırı sağda kalırsa, çok keskin ve radikal söylemleri olduğu için Pécresse öne çıkabilir ve Macron-Pécresse yarışına tanık olabiliriz demiştik.
Çok aynen.
Son durum nedir? Yine aynı hava söz konusu mu peki?
Aynı hava söz konusu değil. Ee, çok hızlı değişiyor burada da gündem gördüğünüz gibi. Şöyle ki e, Valérie Pécresse'in e, en son konuştuğumuzda şunu da hatırlatalım. E, Valérie Pécresse'in Macron'u ikinci turda e, geçebileceğini konuşmuştuk bazı anketlerde. Yani ilk defa Macron'a yenik duruma düşebilecek bir adaydan bahsetmiştik. Ama şu ana kadar bu adaylık bir coşku getirmedi Fransızlar. Ma- halen e, şu an ikinci turda Macron'a karşı yenik durumda. İkinci tura geçme olasılığı var. Tabii ki var ama e, bir coşku yaratmadı derken sağ parti zaten mesela dün veya evvelsi gün sağ partide önemli bir isim olan Eric Woerth, Sarkozy döneminde bütçe bakanı dedi ki, açıkladı ve dedi ki ben adaylığımı, e, ben oyumu Emmanuel Macron'a kullanacağım. Büyük bir ihanet, korkunç bir ihanet ve, ve Sarkozy'ye bu kadar yakın bir ismin bunu yapması Sarkozy'nin de aslında e, buradaki yaklaşımını da bize sorgulattırıyor. Çünkü Sarkozy şu ana kadar Valérie Pécresse'i desteklediğini söylemedi. Bu bile çok büyük bir kayıp Valérie Pécresse için. Cumhuriyetçilerin kurucusu, yani ismini değiştiren Cumhuriyet Partisi'nin, Cumhuriyetçi Parti en önemli ismi Nicolas Sarkozy halen partinin adayı Valérie Pécresse'i desteklediğini açıklamadı. Da, yani daha korku...
Bu ama e, yani seçim sonucu anlamında söylüyorum. Macron'a yarayabilme ihtimali olan bir atmosfer, havadan bahsediyorsunuz sanki.
Tabii, çünkü bir de sağdan bahsettik. Fransa'da sol da var.
Aşırı sağ, radikal bir sağ varken merkez biraz zorlayabilirdi belki Macron'u.
Sol...
Macron eğer bu kadar aşırı radikal sağla karşı karşıya kalırsa şansı olabilir gibi görünüyor. Le Pen'in bir de şöyle bir dezavantajı mı artık nasıl yorumlanıyor iç politikada bilmiyorum ama muhtemelen böyle yorumlanıyordur.
Aynen öyle.
iki bin on iki ve iki bin on yedide de seçim kaybeden bir isim. Birinde Hollande'a karşı, birinde Macron'a karşı. Böyle de bir e, tablo da var değil mi?
Tabii yani Le Pen bir seçim kazanmadı.
Le Pen.
Son dönemlerde de yani büyük bir başarı sağlayamadı seçimlerde. Yani dediğiniz gibi
Yani, yani yükselmiş her seferinde fakat Macron'a ve Hollande'a karşı kaybetmiş mesela. Peki sol ne durumda <clears throat> Fransa'da? Solda da bir ortak aday tartışması var e, gördüğümüz kadarıyla.
tabii
Ama çıkamıyor da ortak aday.
var.
Anlaşmazlıklar var. Nedir durum solda, Fransız solunda?
Ee, solda bir ön seçim, yani ön seçim, iç seçim gerçekleşti ee, ve orada Taubira e, ön plana çıkan isim oldu.
Hı hı. Evet.
Ancak öndeki adaylar bu seçimi tanımadı. Yani e, Taubira'nın adaylı, Taubira'nın adayı, Taubira hatırlatalım eski Adalet Bakanı, e, güçlü bir kadın, e, karizmatik bir kadın. E, solda da, dağınık görüntüyü görünce o da işin içine girdi. Ancak e, şimdilik o da yani yüzde dörtlerde, yüzde beşlerde. Bu seçimi kazandı ancak öteki adaylar da bu seçimden sonra şey dedi.
Hı hı.
Taubira bir aday daha. Yani solda Her hafta yeni bir aday var solda. Yani haftaya konuşsak, evet, ya haftaya konuşsak iki üç aday daha çıkabilir.
Ve bir kadın aday daha değil mi? Le Pen, Pécresse, Hidalgo ile birlikte bir kadın aday daha ayrıca Macron.
Yani e, bir kadın daha, evet, bir de işte şey siyahi falan tam e, bütün kriterlere uyan, yani işte hem kadın hem e, ama öyle olmuyor seçim. O kadar yani bir kadın ve yani o yetmiyor. Biraz da işte dinamiklere bakmak lazım. Her hafta yeni bir aday var. E, hepsini bütün oy oranlarını hesaplasak yüzde yirmi yapmıyor. Yani bak, yani çok, yani şöyle söyleyeyim, yani sol bir e, şarap e, olsa mesela sol parti e, iki bin yirmi iki çok kötü bir sene. Yani içilmeyecek bir içilmeyecek bir şarap. Yani kötü bir sene. Yani bir, kötü bir millezim. E, iki bin yirmi üçe yirmi dörde bakmak lazım.
Solda bir bölünmüşlük var ve oy e, oranları çok ufak bir araya gel- gelse bile çok böyle seçimde e, iddia, iddialı olacak bir durumu yok solun. Kendi içinde de bölünmüş.
Hepsi yüzde beşin altında. Yani şu an herkes, e, bütün adaylar yüzde beşin altında. E, yani Jean-Luc Mélenchon'u saymıyorum. Jean-Luc Mélenchon daha aşırısı. O da yüzde dokuz civarlarında. Ancak sol bölünmüş durumda. Paramparça e, ve her hafta yeni adaylar, yani biraz tabii abartarak söylüyorum şu an ama e, bu kadar yeni adayın çıkması da inandırıcılığını e, ve solun kredibilitesini iyice e, hasar gördü solun kredibilitesi ve sol dönem.
Evet. E, adaylıklar derken Macron e, kesin gözüyle bakılsa da henüz adaylığını açıklamış da değil, değil mi bu arada Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron?
Değil. E, zaten genellikle de e, Cumhurbaşkanları tek aday olduğunda Fransa'da işte Şubat, Mart ayında e, adaylıklarını açıklıyor. Ben e, şey sizin için bak bak mesela Sarkozy on beş Şubat'ta açıklamış tekrar aday olduğunu. Chirac on bir e, Şubat'ta. Mitterrand ise
Belki önümüzdeki günlerde değil mi açıklaması beklenebilir Macron'un öyleyse aday.
Mitterrand yirmi iki Mart'ta, ama bu kadar Mart ayına kadar e, bekleyeceğini ben düşünmüyorum şahsen. Çünkü şu an başladı eleştiriler. İşte zaten işte devletin statüsüyle seçim kampanyası yapıyor, finansmanlarını öyle sağlıyor gibi. Onun için önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde Macron'un adaylığını açıklayacağı öngörülüyor ki mantıken öyle yapması gerekir gibi gözüküyor. Ve tabii ki şu anki tablo konuştuğumuz çok da lehine, yani Macron e, şu an önde, e, avantajlı durumda.
Evet.
E, o da bir gerçek.
Evet. Bahsettiğin şey yine A B dönem başkanlığı başladı Fransa'nın Ocak ayı itibariyle. E, bu konu için de bahsediliyor. Seçimlerde e, değerlendireceğiyle ilgili eleştiriler var bu konuyla ilgili de. Bir bayrak tartışması oldu galiba. Muhafazakarlardan eleştiri aldı, sağdan eleştiri aldı Macron. Neydi o konu? İç politikaya nasıl yansır A B e, liderliği? Macron'un diyelim işte çok güçlü bir lider görüntüsü çizmesi iç politikayı etkiler mi?
Şimdi bu bayrak olayı ya ve pek çok olay çok şey, araç olarak kullanılıyor.
Hı.
Yani çok gerçekten küçük siyasi hesaplar. Esasen orada Fransa Cumhurbaş e, Avrupa Başkanlığı'nı aldı dönem olarak şimdi. E, ve orada Arc de Triomphe'daki Fransız bayrağının yerine Avrupa bayrağı koyuldu. Şimdi yani çok sembolik bir olay. E, aşırı sağ şey dedi, işte görüyorsunuz Macron Fransa'yı desteklemiyor.
Hı hı.
Fransa'yı sevmiyor. Avrupa'nın Fransa'nın yerine geçmesini istiyor ve bunu Pécresse de kullandı. Yani Pécresse'in de aslında tutumu şu. Hem aşırı sağı, sağ kesimi kendime çekeyim, hem de merkezi. Yani şunu demeye çalıştı Pécresse. Ben Avrupacıyım ama Fransa ile beraber, yani Fransa'nın var olduğu bir Avrupa'ya varım. Macron ise Fransa'nın ol, olmayacak, kaybolacağı, yok edileceği bir Avrupa savunuyor olarak kullandı ama bu, bu ters tepki.
Hı hı.
Yani çok e, Fransızlar da yani e, anlıyor sembolleri. Bu kadar da e, bu kadar söyleyelim yani biraz ucuz bir manevraydı Pécresse'in yaptığı ve zaten iyi de tepmedi. Güzel bir ya iyi tepki almadı Fransa.
Yani buradan Macron zarar görmedi. Dış politikada Macron e, diğer konularda da özellikle son dönem dünyanın gündeminde Rusya-Ukrayna krizi biliyorsunuz.
Görmedi.
O konuda da çok e, gündemde, çok ön planda. En son yaptığı görüşme Rusya Devlet Başkanı Putin'le. Gerçi çok uzun bir sosyal mesafeyle gündeme gelse de sonrasında P C R testiyle açıklandı durum ama e, toparlandı mı, ikna etti mi iç e, gündemi bilmiyorum, kamuoyunu. O nasıl yankılandı? O görüşme nasıl yankılandı? Bu e, Avrupa'nın arabuluculuğu noktasında Fransa'nın daha güçlü bir pozisyonuna mı işaret ediyor iç politikada mesela? E, ne dersiniz? Putin'le görüşme, yine o masa nasıl yorumlandı?
E, çok, çok uzun çok uzun sosyal mesafe deyiminizi çok çok yani beğendim. Çok diplomatik bir e, evet çok uzun bir sosyal mesafe. E, açıkçası e, herhalde virüs daha mı kuvvetli Rusya'da bilmiyorum. Yani ben böyle bir sosyal mesafe hiçbir ülkede görmedim. Açıkçası orada Macron tabii dış politikayı lehine kullanmak istiyor. Avrupa'daki liderliğini, liderliği üstlenip Fransa'yı lider olarak gösterip orada bir e, kredibilite e, inşa etmeye çalışıyor Fransa'da ama yani Rusya'ya gitti dediğiniz gibi masa, e, o masa olayı bir diplomatik fiyasko. E, ondan sonra zaten Putin e, içeride karşıladı Macron. Yani dışarıya çıkıp Fransa Cumhurbaşkanı'nı karşılamadı. Dünyanın beş gücünden bir tanesini e, temsil eden e, Cumhurbaşkanı içeride karşıladı Rusya. E, ve Macron döndü. Aa, e, Putin de işte şey çok iyi karşılıyoruz Fransa'nın hamlelerini falan dedi. Ertesi günde altı tane savaş gemisi yolladı Karadeniz'e. Yani bir Fransa'nın üstlenmek istediği e, burada bir rol var ama e, bir de gerçekler var. Rusya bir burada da böyle yansılan bir bana göre bir fiyaskoydu. E, ve e, Avrupa nezdinde bu liderlik de çok zor. Çünkü Avrupa, konuşmuştuk bunu, çok bölünmüş durumda. Avrupa dediğinizde Macaristan var, Polonya var. Ee, Avrupa dediğinizde pek çok ülke her, her şeyden evvel NATO diyor. Önce NATO diyor.
Hı hı.
Yani e, bu, bu tabii ki bu hamleleri kullanmaya çalışıyor ama e, Fransa'nın da dış arenada elde ettiği sonuçları Fransızlar da görüyor. Onun için e, Macron avantajlı dedik ama alternatif olmadığı için avantajlı. Yoksa Macron'un popülaritesi düşüyor. Macron başarılı bir cumhurbaşkanı olarak e, görülmüyor. Ama Macron yine de
Ama daha başarılı olabilecek bir aday çıkmıyor karşısına şimdiye kadar.
çıkmıyor. Alternatif yok. Yani paramparça.
Sürpriz bir aday olabilir mi belki?
E, kim dediniz?
Sürpriz bir aday belki.
Sürpriz bir aday, sürpriz hiç yani ben severim, hayat dolu sürprizler hepimiz isteriz ama yani e, siyasi arenada da sürpriz. Ya bir ara Cumhurbaşkanı François Hollande daha aday değilim falan e, ama onu da şimdi bir ve aday olsa yani o da herhalde bir yüzde iki daha alır. Yeni bir aday daha olur. Sol yine e, daha da solun parçalanmasına.
Bölünerek çoğalmaya devam eder.
E, tabii yani dediğim gibi yani her hafta her iki günde bir yapsak malzeme var. Her hafta yeni bir aday var soldan. Yani o da onun için Macron avantajlı.
Hı hı.
Ee, şimdi dış politikadan konuştuk. İç politikada şimdi Covid çerçevesinde e,
Evet, aslında seçmenin gündeminde hangi konuların olduğu daha önemli. Dış politika bir yere kadar ama her ülkede seçim dönemine doğru yaklaşıldıkça özellikle e, iç e, meseleler daha farklı, halkın gündemi daha farklı olabiliyor. Mesela bu dönem pandemi, biraz ekonomi daha ön planda, toplumsal sorunlar.
tabii
Fransa'da hangi konular öne çıkıyor seçmen açısından?
e, çok güzel bir soru. Bir, bir kısmına cevap verirken bir öteki şey başka bir yön vereceğim e, cevap verirken.
Buyurun.
Bir, pandemi konusunda evet şu an Macron diyor ki e, bütün e, kısıtlamalar yavaş yavaş kalkıyor. Tabii bunu yavaş yavaş yapıyor. Öyle bir tesadüftür ki yani seçim yaklaştıkça birdenbire kısıtlamalar da böyle birdenbire kalkıyor. O da enteresan. Yani herhalde böyle enteresan bir tesadüf. Ama bunu tabii onu demek istiyorum. Yani Fransızların gündemindeki konuları kale alıp ona göre de tutumunu sergiliyor. Yalnız e, başka konular, başka tabii ki var. E, emeklilik, gençlik, e, e, enflasyon, pek çok konu aslında konuşuluyor. Yani şunu demek istiyorum. Sadece Covid konuşulmuyor şu an Fransa'da. Bir süre, bir zamanlar öyleydi. Şu an aslında tartışma açıldı. Pek çok konu tekrar tartışılmaya başladı. Buna rağmen iki ay sonra gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir ilgi yok fazla.
Öyle mi?
Kimse, kimse ilgilenmiyor. Yani çok az ilgileniyor. Kimse inanmıyor.
Aslında çok uzun bir süreden bahsetmiyoruz.
Kimse,
Birazdan ben de bu konuya değinecektim. İki aydan bahsediyoruz sadece. Dolayısıyla hani o kıpırdanma, o atmosfer oluştu mu diyecektim ki sizde böyle bir şey olmadı. Peki bu araştırmalarla da e, desteklenen bir görüntü müdür Fransa'da?
evet, bir, bir araştırma e, geçen e, hafta yanılmıyorsam yayınlandı ve diyor ki Fransa'nın beşinci Cumhuriyet tarihinde, yani bin dokuz yüz elli sekizden bu yana oy kullanmama oranını rekor kıracağı öngörülüyor Fransa'da.
Hı hı. Öngörülüyor. Önümüzdeki
Öngörülüyor. Evet. Bunun nedeni de aslında yani şu: sol paramparça, her hafta yeni bir aday var.
Evet.
Sağ parti çok güçsüz. Fransa'da siyasi parti kalmadı. Adam gibi böyle düzgün bir şeyler üretebilecek, bir gelecek inşa edebilecek. Hiçbir bir, bir, şu an bir tutum sergileyen bir parti yok. Olmadığı için de bu seçimin sadece küçük siyasi oyunlar, güç oyunları olduğu olarak, yani o şekilde hissediliyor Fransızlar tarafından. Bu nedenden dolayı da e, ilgi oldukça şu an az. Dediğiniz gibi iki ay bir gerçekten çok zayıf bir ilgi var. Yani kimse gerçekten bu seçimin bir şeyler değiştireceğini, gelecek vaat edeceğini düşünmüyor, görmüyor, inanmıyor. Ee, yani sağ, sol, merkez dedik, Macron dedik, Le Pen falan dedik, ancak bir de genel e, gerçek, realite bir karamsar bir tablo var. Ee, bir coşku, bir, bir, bir geleceğe inanç az, az var en azından siyasi açıdan.
Yani Fransa'da halkın, kamuoyunun e, siyasetten bir beklentisi yok anladığım kadarıyla. Güçlü bir beklentisi yok.
Yani beklenti, Fransızlar siyasete her zaman bağlıdır ama bu şu an sunulan e, opsiyonlar, alternatiflere inananlar yani tabii ki var ama çok azaldı.
Olumlu.
Bir dediğim gibi bir şey yok. Bir normalde bu tarihlerde ben kaç seçim yaşadım, bir hareket olur. E, televizyonlardaki programlar, e, bir seçim e, merkeze oturur genellikle. Yani ülke şu an tabii seçimden bahsediliyor ama o kadar fazla değil.
E, belki adaylık açıklamasıyla birlikte Cumhurbaşkanı Macron'un hızlanabilir mi sorusu geldi şimdi aklıma. Yani böyle bir ihtimal olabilir mi?
Ee, Yani belki de çünkü onun adaylığının açıklamasıyla beraber yarışın artık gerçekten e, başladığı e, şeyi olacak, teyidi olacak. Ancak e, bir önceki cumhurbaşkanlarına baktığınız zaman ve seçimlere baktığınız zaman e, Sarkozy döneminde olsun e, adaylıklarını açıklamış veya açıklamamış daha büyük bir e, burada bir şey vardı, harekat vardı.
Coşku, heyecan vardı ama bu sene yok.
Şu an, heyecan, şu an bu heyecan yok.
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi yani bir siyasi parti kalmadı Fransa'da düzgün. Yani e, herkes e, işte adaylıklar, işte e, bir, sadece kişisel küçük güç oyunları. Yani kim?
Ve popülist söylemler çok hakim anladım gördüğümüz kadarıyla, değil mi?
Evet, yani e, şöyle söyleyeyim, yani aşırı sağ e, en iyi götür, götüren e, şimdilik kes, şey güç olarak gözüküyor. Yani çünkü ama gerçi onlar da mesela onlar da güç e, yarışı içinde. Le Pen'le Le Zemmour, yani aşırı sağ bile ki ekstrem bir şey, aşırı diyoruz. Aşırıların içinde bile alternatif var Fransa'da. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir aşırı sağ var, onlar bile rekabette. Yani herkes bir güç oyunu içinde. Bunu Fransızlar görüyor. Fransızlar e, siyasi kültürü, seçim kültürünü çok benimsemiş, e, e, senelerdir, e, yüzyıllardır bunun içinde ve bunu çok iyi bir şekilde hissediyor. E, onun için e, durum çok
Önümüzdeki günlerde bakacağız neler olacağına.
tabii. Bak,
Hareketlenecektir mutlaka. Hangi söylemler, hangi adaylar, hangi konular gündeme gelecek seçime doğru konuşacağız tekrar. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak?
teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Bakacağız.
Fransa'da Nisan ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak. Biraz adaylar ön plana çıkıyor, söylemler ön plana çıkıyor. Son durum nedir? Anketler neler söylüyor? Oradaki seçim atmosferi ne durumda? Bunları konuştuk. Fransa'dan uluslararası hukuk uzmanı avukat Kerim Üster'le birlikte tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.